Gülşah Hanım, Gülşah Hanım, siz başlayın, kısa bir bilgilendirme. Başla başla, şimdi başla. Başla, acelesi var çünkü bitirmemiz gerekiyor.
Yuvam Büyükçekmece ailesinin sevgili velileri, değerli kadınlarımız, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kahvaltı organizasyonumuza hepiniz hoş geldiniz. Yuvam Büyükçekmece projesi olarak bu güzel projeyi bizlere sunan Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün'e huzurlarınızda teşekkür eder. Hepinizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarım. Biliyorsunuz Yuvam Büyükçekmece ailesi olarak büyümeye devam ediyoruz. Sayın Başkanımızın her mahalleye en az iki kreş diyerek yola çıktığı, çocuk sevgisini en büyük göstergesi olarak hayata geçirdiği bu projede şu anda dört kreşimizle eğitimimize devam etmekteyiz ve dört yüz seksen öğrenci kapasitesiyle öğrencilerimiz şu anda eğitim almaktalar.
Gelini getirdim.
Ayrıca çocuk oyun ve etkinlik merkezlerimizde de Çakmaklı, Tepecik gibi bölgelerimizde çocuk oyun ve etkinlik merkezlerimizde yüz öğrencimize eğitim faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
Başkanım benim gelinim İngilizce, bir de Rusça biliyor. Doktorluğu da alamadı. Çocuk
Branşlarımızla eğitim kalitemizi zenginleştiriyor ve çocuklarımıza daha faydalı olmaya çalışıyoruz. Ee, sizlerle birlikte e, bu güzel sizlerle birlikte bu güzel organizasyonu e, kutlamaktan bizler de mutluyuz. Birazdan Sayın Başkanımız e, Doktor Hasan Akgün'e sözü vereceğim. E, buyurun başkanım. Teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan herkesi görüyorum. Günaydın, afiyet olsun, hayırlı cumalar. Emekçi kadınlarımızın günü kutlu olsun. Kadınların tamamı emekçidir. Bütün kadınlarımızın günü kutlu olsun. Artık emekçi demeyeceğim sayın sevgili vekilim. Kadın her zaman her yerde emekçidir. Evde bulaşık, temizlik, akşama yemek, sabaha kahvaltı, çocuğun beslenme çantasının hazırlanması. Hatice benim azığımı yanıma koyuyor eşim. Bir tarafa işte içeceğim zencefilli bir su, bir tarafa ne varsa, bazen fasulye, bazen nohut, bazen bamya, sefer tasıyla geziyoruz. Ee, çok kıymetli veliler, sizler bizim çocuklarımızın anneleri olarak kreşlerde, kreş demeyeyim, ana, anaokullarında, daha doğrusu da yakışanı çocuk eğitim merkezlerinde bizim ekiplerle beraber ortaklık yapıyorsunuz. Ne ortaklığı? Okul, öğretmen, önce okul olacak. Sonra öğretmen olacak, sonra öğrenci olacak. Peki öğrenci kimin? Velinin, hani annesinin. Değil mi? Bu dörtlü okul fiziki olarak size teslim. Eksiklerini siz daha çok görebilirsiniz. Hemen onları bizim orada yetkili arkadaşa not ettireceksiniz. Çocukların konforu sağlanması bakımından öğretmenler, öğretmenlerle temas halinde olacaksınız ki dört, beş, altı yaş çocuklar için müthiş bir yaştır biliyorsunuz. Özellikle beş yaşı. Lisanı ana, ana dilini öğrenmiş oluyor beş yaş, beş yaşta değil mi? Ana dili öğrenmiş oluyor. Onun yanına hemen bir başka dil koyarak onu da ana dili gibi öğrenme fırsatı verilmelidir çocuklara. Bu nedenle talimat verdim. Ee, kreşlerimizde, anaokullarımızda, çocuk eğitim merkezlerimizde bundan sonra bu dönemden itibaren ciddi şekilde İngilizce eğitimi verilecek. İngilizce öğretmenlerini almak için ilana çıktık. Varsa içinizde İngilizce öğretmeni, ana okullarında İngilizce öğretmenliği yapabilecek, onları da alacağız. Bu e, mesele, eğitim meselesi, biliniz ki fakirliğin de, geri kalmışlığın da, düşük demokrasinin de, hak ve özgürlüklerimizin de, hak, hukuk, adalet diyenlerin de Hepsinin tam tek kelimeyle çözüm meselesidir. Onları çözecek tek kelime eğitimdir. Hak, hukuk, adalet, fakirlik, fukaralık, geri kalmışlık, demokrasi, bunların tamamını çözecek tek kelime eğitimdir. Eğitimli toplumlarda işte İsveç, Norveç, Danimarka, Almanya, Fransa, İtalya, Hollanda, Bulgaristan, Yunanistan'a kadar geliniz. Kadının da yeri üst noktalarda, gencin de çocuğun da şehir planlaması, devlet planlaması, ekonomi, hukuk, adalet hepsi bizim imrendiğimiz noktalarda. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi bu kurtarıp bu devletin idari şekli cumhuriyettir dedikten sonra bize hep yükselin demiş. Çağdaş medeniyet düzeyi nedir? Uzaya füze göndermek. Ona sahip olacaksınız. otuz, F otuz beş yapmak. Ahmet'in Mehmet'in kapısında yalvarmayacaksın. F on altı yapmak. Onu yapmak, bunu yapmak. Kore bin dokuz yüz elli üçte savaştan çıktı. Bugün dünya devi oldu. Türkiye bin dokuz yüz yirmi ikide savaştan çıktı. Bugün yerlerde sürünüyorsak bunun sebebi bu milleti eğitimsiz bıraktılar. Bütün zamanlardaki yöneticiler, ama son yirmi yılda eğitim korkunç noktada, noktaya doğru geldi. Sonunda çocuklarımız, yedi yaşındaki çocuk, sekiz yaşındaki çocuk sınıfın ortasında bir mukavadan Kabe ne olduğunu da bilmesi mümkün değil. <clears throat> Etrafında dönecek, şeytan taşlayacak veyahut da sınıfın içinde bir mezar, nasıl ağıt yakılır? Bunlar çocuklar üzerinde büyük travma yaratabilir. Psikolojilerini bozabilir. Bunlara, bunlar çok önemli hususlar. Bunları devlet, Ankara devleti yönetenler, psikologlara, bilimcilere, o eğitim bilimcilerine, herkese danışmadan yapıyorsa vay halimize. Bugün eğitim konusu olduğu için bunlara girdim. Velhasıl bu memleketi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün göstermiş olduğu aydınlık yola sokup çağdaşlığa doğru götürecek olan yeni nesiller işte bizim bu çocuk eğitim merkezlerinde okuyan, Oralarda gününü geçiren beş yüz seksen altı yüz tane çocuğumuz gibi bu ülke satındaki bütün çocuklardır. Hepimiz çocuktuk. Orada milletvekili Süleyman Çelebi, burada belediye başkanı, orada doktor, öbür tarafta mühendis. Onlar da öyle olacak. Ama iyi nesiller, iyi toplum, iyi ülke, iyi ekonomi. Bu kadar basit. Şu iyi kelimesi var ya, iyi eğitim, iyi nesiller, iyi toplum, iyi ekonomi, iyi devlet yönetimi, iyi demokrasi, iyi hukuk demektir. Hiç bunu unutmayın. Şimdi bu iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz arasında aşağı yukarı çocuk eğitim merkezimiz elli tane elli olacak. Koyduğumuz hedef odur. kırk beşte de kalabiliriz. Ama biliniz ki bu senede yedi tane anaokulu çeşitli mahallelerde devreye girecek. yedi tane anaokulu demek en az altmış tane, altmış ile yetmiş arasında artık sınıfları on sınıfa çıkartıyoruz. En az yetmiş anaokulu öğretmeni almak demektir. Onun için kızlar da şimdiden hazırlansınlar. Büyükçekmece Belediyesi'nin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında imtihan açmıyoruz, başvuru, başvuranları seçiyoruz. Nasıl seçiyoruz? yirmi kişi başvurdu, yirmi birincisi yoksa yirmisini birden alıyoruz. Ama bir engeli varsa, bir güvenlik soruşturmasından e, sonuç iyi çıkmıyorsa onlar hariç. Velhasıl kızlarımıza da görev vermeye, öğretmenlik yaptırmaya devam edeceğiz. Peki üçüncüsü husus nedir? Büyükçekmece'yi seviyorsunuz, burada oturuyoruz. Büyükçekmece Türkiye'nin, İstanbul'un değil, Türkiye'nin en benzersiz şehir, yaşam alanıdır. Sebep, İstanbul'da ortalama kişi başına yedi metrekare yeşil alan düşerken, Esenyurt'ta iki metrekare, Bağcılar'da iki metrekare düşerken, sizin burada çocuğunuzun, sizin her bir kişinin e, yeşil alan miktarı yüz yirmi dört metrekaredir. yüz yirmi dört. seksen bin dönüm daha boş arazimiz var. Biliniz ki bugün Büyükçekmece'ye çok saldırılıyorsa son yirmi yıldan beri, her seçim zamanı bize çeşitli operasyonlar yapılıyorsa sebebi seksen bin dönüm arazinin ellerine geçirilerek, ele geçirilerek aynen bir Esenyurt, aynen bir Ataşehir bilmem ne gökdelenler yaratarak yeni bir cehenneme çevirmektir. Hiç kimse Büyükçekmece Belediye Başkanlığı falan filan düşünmüyor. Bugüne kadar tespitlerimiz budur.
Karşımızdaki AK Parti'nin adayı, ben burayı, ben de burayı Esenyurt gibi yapacağım çünkü esnafın yüzü gülüyor ifadelerini kullanıyorsa Allah korusun herhangi bir şekilde Büyükçekmece böyle bir zihniyetin eline geçip böyle bir yönetimle karşı karşıya kalırsa biz de Çanakkale'nin köylerinde kendimize yer aramamız lazım. O nedenle bu seçimin galibi kimler olacak biliyor musunuz? Tencere tava olacak. Tencere tava demek kadın demektir. Emekliler olacak, işsiz, işsiz gezen, on bin lira dahi maaşla çalışmayı kabul edip iş bulamayan üniversite mezunları olacak. Büyükçekmece'den başlayarak Hakkari'ye kadar otuz bir Mart'ın galibi kadınlar olacaktır. Buna adımız gibi inanıyoruz. Süleyman Çelebi ile bunları değerlendiriyoruz. Gittiğimiz her yerde kadınlar pür dikkat bizi dinliyor. Size bir örnek vereyim. Tepecik'te kadınlarla, sadece kadınlarla toplantı edildi geçen akşam. Kimse yok. Anlattım. Bir annenin, çocuk da var burada ya ama, ama anlamaz herhalde. Bir annenin sabah çocuğunu eve gönderirken çocuğunun yanına küçük bir poğaça bir şey koyamamasının ne demek olduğunu ben bilemem, siz bilirsiniz. Biz yarısını biliriz. O annenin yüreğinin nasıl kıvrandığını, nasıl burkulduğunu siz daha iyi bilirsiniz. İşimizi gücümüzü bıraktık, o çocukların yanına çanta taşıyoruz. Hem de annesiyle kimse görmeden beslenme çantası taşıyoruz. Bunları konuştuk. Kadınlar, bir sürü kadın, birçok kadın masaya, önündeki sehpaya yumruğunu vurarak aynen, çok özür dilerim, aynen şunu söylediler. Ne koca ne baba, hiçbirini dinlemiyoruz, Allah belalarını versin dediler. Yani kadınların içi ne kadar yanmış. Buradan şunu çıkarttı. Kadının özgürlüğü oy kullanırken bile bazı yerlerimizde yok. Tepecik'teki kadınlarla yaptığım toplantılarda bu tavırları görüyorum. Demek ki koca ve baba baskısıyla, kardeş baskısıyla kadıncağız gerçeği görüyor ama korkudan istemediği yere oy vermek zorunda bırakılıyor. Meydan sizindir. Kadınlarımızın, dünya, dünya kadınlarımızın günü bir kez daha kutlu olsun. Hepinizi ailenizle birlikte mutlu görmek isteriz. Çocuklarınızla beraber mutlu olmanızı istiyoruz. Hepinize sağlıklar, esenlikler diliyorum. Ramazan ayımız mübarek olsun. Pazar günü başlıyor. İftarda da buluşacağız. Burada yine iftar olacak. Hepinize güzel, Bir cuma diliyorum. Cumamız mübarek olsun. Sağlıklar, sıhhatler diliyorum. Çocuklarınıza iyi bakın. Onlar bizim geleceğimizdir. Hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Milletvekilimizle beraber ayrılıp bir başka muhtarlar toplantısına gidiyorum. Sağ olasınız.